Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl. İhtiyacın var, sənə gəl, sənə gəl. Bir vaxt gələrdin, yenə gəl, yenə gəl. Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl.
Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl. Ehtiyacım var, sənə gəl, sənə gəl. Bir vaxt gələrdin, yenə gəl, yenə gəl. Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl.
Gözlərim yolda, qulağım səslədi. Ah, mələyin ürəyim səni istədi. Ürəyim dərdi mən onsuz mağama. Dərdimlə dəli divana xəstədir.
Gəl yenə yarım, görüşək, görüşək. Ah, əbədi kimin gizləcək, sevişək. Sən mənə sarıl, mən sən
Gidip yatardın, tanışa bilməsəm mesaj atardın. Telefon elimdən nerə düşməzdi, yatanda belə əlimdən tutardın.
İndi nə zəng var, nə mesaj, nə də sən. Bir vaxt amma ki bulardın mənə tək. Amma ki yenə sevirəm mən səni. Çəkinmədən yar deyirəm sənə mən.
Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl. İhtiyacın var, sənə gəl, sənə gəl. Bir vaxt gələrdin, yenə gəl, yenə gəl. Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl.
Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl. Ehtiyacım var, sənə gəl, sənə gəl. Bir vaxt gələrdin, yenə gəl, yenə gəl. Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl.
Gəl yenə əbədi ikimiz bir olaq. Sevişək yenə sevgidən zavq alaq. Ayrı qalmağı bacara bilmirik. Onda nə Diyorsan gel bir de var.
Bilirəm ki sən də məni sevirsən, səni necə gözləyirəm bilirsən. Mən səni yaxşı tanıyıram axı, bilirəm artıq yolda sən gəlirsən.
Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl. İhtiyacın var sənə gəl, sənə gəl. Bir vaxt gələrdin yenə gəl, yenə gəl. Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl.
Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl. Ehtiyacım var sənə gəl, sənə gəl. Bir vaxt gələrdin yenə gəl, yenə gəl. Çəkinmə yarım, mənə gəl, mənə gəl.
Ahmet Şeker, Serdar Ortaç. Don't go anywhere.
O gidişin zoruma gitti. Yemin ettin çünkü bana her zaman.
Big House.
Gönlüm çaresizlikten bitti. Bilmiyorum kavuşmamız ne zaman.
Kahrımdan ağladım, acımdan yalvardım, susmadım ağladım, döneceksin
Ne zaman? Ben aşkının yalancısıyım. O zaman ben aşkların en acısıyım. O zaman bilmiyorum ki kavuşmamız ne zaman, ne zaman sevgilim ne zaman.
Her şeye paylı. Ben aşkının yalancısıyım. O zaman ben aşkların en acısıyım. O zaman bilmiyorum ki kavuşmamız ne zaman, ne zaman sevgilim ne zaman. Her şey, her şey.
O gidişin zoruma gitti. Yemin ettin çünkü bana her zaman. Gönlüm Sensizlikten bitti. Bilmiyorum kavuşmamız ne zaman.
Kahrımdan ağladım, acımdan yalvardım, susmadım ağladım, döneceksin
Big Ass.
Ne zaman? Ben aşkının yalancısıyım o zaman. Ben aşkların en acısıyım o zaman. Bilmiyorum ki kavuşmamız ne zaman, ne zaman sevgilim ne zaman.
Her şeye ben aşkının yalancısıyım o zaman. Ben aşkların en acısıyım o zaman. Bilmiyorum ki kavuşmamız ne zaman, ne zaman sevgilim ne zaman. Her şeye
Ben aşkının yalancısıyım o zaman. Ben aşkların en acısıyım o zaman. Bilmiyorum ki kavuşmamız ne zaman, ne zaman sevgilim ne zaman.
Her şeye
Ben aşkının yalancısıyım o zaman. Ben aşkların en acısıyım o zaman. Bilmiyorum ki kavuşmamız ne zaman, ne zaman sevgilim ne zaman.
Geçer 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 acılar, biter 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 hayat. Susar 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 gönlüm, seçer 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 bu kalp. Bilmiyorum ki kavuşmamız ne zaman, ne zaman sevgilim ne zaman.
Ben aşkının yalancısıyım o zaman.
Ahmet Şeker.
Ben aşkların en acısıyım o zaman. Bilmiyorum ki kavuşmamız.
Sevgilim, saçlarını tarayıp gerdanını okşayıp ninniler söyleyip dizlerimde uyutsam seni. Sevgilim, kadere aldanmayıp kağıt Kalem olup mutlulukla bir son bulup en sonuma yazsam seni. Hiçbir şeye değişmem aşkla bakan gözlerini, en son anımda bile söylemeliyim sevdiğimi. Hiçbir şeye değişmem senle geçen günlerimi, en son anımda bile tutmalıyım ellerini. Sevgilim, saçlarını tarayıp gerdanını okşayıp ninniler söyleyip dizlerimde uyutsam seni. Sevgilim, kadere aldanmayıp kağıt olup kalem olup mutlulukla bir son bulup en sonuma yazsam seni. Hiçbir şeye değişmem aşkla bakan gözlerini, en son anımda bile söylemeliyim sevdiğimi. Hiçbir şeye değişmem senle geçen günlerimi, en son anımda bile tutmalıyım ellerini. Hiçbir şeye değişmem aşkla bakan gözlerini, en son anımda bile söylemeliyim sevdiğimi. Hiçbir şeye değişmem senle geçen günlerimi, en son anımda bile tutmalıyım ellerini.
Yavaş, yavaş onlar da giysinler, toparlar.
Krasnikler kim?
Biz.
Şahitler. Sen, sen kimin şahidi?
Ben kimin şahidim?
Sen benim şahidi hangisi?
Ben.
Onlar ikisi krasnik, ikisi.
Sen öte geç. Güvenliğin. Mehmet Bey o iskim, bir küçük iskemle o kızcağıza. Siz isterseniz ayakça kalın, nasıl isterseniz, istersen buralara oturun, istersen buralara oturun.
Yok yok yok.
Kızlar isterseniz buraya oturun. Nereye isterseniz, nasıl oturun? Otur oraya. Yüksek, yüksek vereyim, yüksek iskemle.
Kaftan şey diyor.
Yok yok, kaftan yok.
Sıkı kaftan oturamıyor.
E, anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Yok bir şey.
Ama lazım olur.
Bunu koyayım mı gelinin kafasına?
Geline koyma canım, koyma, yok, yok bir şey koy.
Ne diye
Siz isterseniz buralara oturun da kız gel sen buraya otur. Gel. Birine gelin şimdi hepinizi alsın. Buralar, ee o küçük iskemleler var. Git o küçük iskemleleri al da otur onlara. Oturamazsın, al oturun.
Hoca efendi bizim acelemiz çok var. Çalgı bitti, gidiyor.
Evet, ya, İyi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim <clears throat> Estağfirullah, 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 Estağfirullahel azim el kerim ellezi la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh ve nes'elu ve tevvâbir rahim. Tevbeten abdun zalimin li nefsihi la yemlikü mevten ve la hayaten ve la nüşura. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, ayağımızdan ve sair civazalarımızdan bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz hata meydana geldiyse, biz onların cümlesinden pişman olduk. Ve bir daha işlememesi için azm-ı cezmin kast eyledik. Peygamberlerin evveli Adem aleyhisselam, sonuncusu iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve Efendimiz Hazretleri. Bu ikisine ve bu ikisinin arasından her ne kadar peygamberler gelip geçtiyse, Biz onların cümlesine inandık, iman ettik, haktır ve gerçektir. Âmentü billahi ve bimâ câe min indillah, âmentü billahi ve bimâ câe min indillah, âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübü ve rusulü vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayri ve şerri minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en lâ ilahe illallah ve yeşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Haydi bakalım beraberlikten bir kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve yeşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Bir daha iyi aşk ile beraberlikten. Eşhedü en la ilahe illallah ve yeşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Allahümme inni uridu en ücedel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahümme inni uridu en ücedel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahümme inni uridu en ücedel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Evet kardeşler, ne güzel ki Pravadı'ya şan şöhret olmak, böyle bir düğünde, böyle bir hoca nikahsı, Allah'ın rızası için kıyılan nikahlara, belki de sizden sonra bu sizin iziniz, iz bırakır Pravadı'ya da şimdiden sonra da böyle düğünlerde gelip de Allah sizlerin yollarınızı parlak eder ve sizden sonra gelenler de buraya gelsin de bu Allah'ın evi herkesin, hepinizin, hepinizin. Benim değil Allah'ın değil. Cenab-ı Allah bunları bizlere icabet etmiş. Evet, adın ne kızım?
Baise.
Nasıl?
Baise.
Anlayamadım.
Baise.
Bayise, senin?
Beytullah.
Beytullah. Evet. Şimdi ben soracağım. Bayise, herhangi bir elinin tesiri altında bir zorluk olmayıncasına kadar Beytullah'ı koca olarak kabul ettin mi? Ettim de. Kabul ettin mi?
Ettim.
Kabul ettin mi?
Ettim.
Beytullah, hiçbir kimsenin baskısı tarafından olmayınca, sana ananın, babanın, ağanın, öte yankının, beri yankının baskısı olmadan Bayise'yi karı olarak kabul ettin mi?
Ettim.
Kabul ettin mi?
Ettim.
Kabul ettin mi?
Ettim.
Hanım, senin adın ne?
Mire. Mire.
Mirem. Mirem, sen bu iki gence şahit oldun onların evlenmesine. Sen şahitliği kabul ediyor musun bu iki gencin ömür boyunca böyle bir geçinecek, geçinmeleri için şahit olabildin mi? Kabul ettin mi şahitliği? Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Evet. Senin adın?
İsmet.
Ha?
İsmet.
İsmet. İsmet. Bu iki gencin evlenmesini biliyesin. Bunların hiçbir taraftan bir baskı olmadanca bunların ikisinin <clears throat> Allah evine girmesi için, karı koca olması için şahitliği kabul ettin mi?
Ettim.
Şahitliği kabul ettin mi?
Ettim.
Şahitliği kabul ettin mi?
Ettim.
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni uridu en yüceddidel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Amin yapalım bir amin. Hepimiz hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bugün buralara şu iki gencin, ananın, babanın isteğinle Allah evinde gelip de onlara bir dini nikah olması için burada yapılan nikahı en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, sana geldik, pança açtık. Bu iki gencin bugün dünya evine girmeler, <clears throat> girmişlerdir. Bu vesileyle kendilerini tebrik eder, uzun boyu Cenab-ı Allah onlara uzun ömürler verip bir yastıkta kocamalarını Cenab-ı Allah'tan av diliyoruz ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bu iki gencin hayatlarının uzamasına ve bir yastıkta kocamalarına <clears throat> dünya evine bugünden sonra girmelerine onların önlerini parlak eyle ya Rabbi. Amin. Rizayen lillahil Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Mübarek olsun dini nikahınıza. Allah sizlerin